Hocam öncelikle merhabalar. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Kerem, soyadım Taşçı. Bilişim Teknolojileri ve Yazılım Öğretmeniyim. Ee, Halis Ziya Uşaklıgil Ortaokulu'nda görev yapıyorum. Ee, burada on birinci senem. Ee, bu şekilde e, kendimi tanıtmış olayım.
Tabii. E, robotik kodlamanın ön- önemini ortaokul seviyesindeki öğrencilere başlamasının öğrenciler üzerindeki etkisi nedir? Yani sizler için?
E, bence çok önemli. E, küçük yaşlarda başlaması gerekiyor. Ben beşinci ve altıncı sınıflara giriyorum. İşte on, on bir, on iki yaş aralığı olmuş oluyor. E, bu yaşta başladığımız zaman e, özellikle öğrencilerin ilgi ve alakalarını daha iyi tespit edebiliyoruz. Geleceğe yönelik e, daha iyi yönlendirebiliyoruz öğrencilerimizi. E, bu sayede de e, kodlamada daha başarılı bireylere ulaşmamız kolay olacak bizim için.
Ee, Uşak Üniversitesi öğrencileri özellikle Halis Ziya Ortaokulu'nda e, böyle başarılı e, projelere imza atıyorlar.
Evet.
Yani bunun hakkındaki görüşleriniz nelerdir? Onları da öğrenebilir miyiz?
Çok olumlu buluyorum. Tabii öncelikle teşekkür etmek lazım size. Bizim müzik odamız da yapıldı. Burası da sizin sayenizde daha güzel hale geldi. Toplum yararına yapılan çalışmalar bunlar sanırım. Yani ben çok olumlu buluyorum. Herhangi bir kağıt üzerinde bir proje yapmaktansa yıllar boyunca öğrencilerimizin kullanabileceği, faydalanabileceği bir projeye imza atmanız gayet güzel. Tekrardan emeği geçenlere tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, ben kendi buradan bahsedeyim. Ee, bu e, yani bilgisayar sınıfını robotik kodlama sınıfı olarak biz elimizden geldiğince düzenlemeye çalıştık. Bu sizin açınızdan nasıl oldu, okul açısından nasıl oldu, beğendiniz mi? Değerlendirmeleriniz, görüşleriniz bizim için önemlidir.
Yani şöyle, biz bu dersleri işliyorduk. Nasıl işliyorduk? Ee, donanım elimizde yoktu. Yazılımsal olarak işliyorduk program üzerinden. Şimdi sizin aldığınız setler falan e, oldu. Onların sayesinde artık nasıl diyeyim pratiğe de dökebileceğiz. Sadece program üzerinde kalmayacak. Artık uygulamasını da yaptıracağız. O açıdan bizim adımıza güzel oldu. E, bunun dışında görsellik açısından da şöyle zaten görünüyordur. Görsellik açısından da şu anda hani bir öğrenci veya bir veli girdiğinde ha, burası bir robotik kodlama sınıfı rahatlıkla söyleyebilecektir. O açıdan e, biz sizin çalışmalarınızdan memnun kaldık.
Teşekkür ederiz hocam.
Şurada, şurada. Tamam, anladım. Uçuyorum. Bak mesela bu neymiş? Sıradakine geçelim. Açıyorum. Açıyorum. Aç. Reklamlar.